Reşit Rıza'yı çok iyi, iyi bilirim. Reşit Rıza da e, şeydir, ne o? Masondur kendisi. Bunların içerisinde Fazlur Rahman masondur. Bunu da çok iyi tanırım. <coughs> Bunlar normalde tabii bu Süleyman Uludağ'ın fıkıhla alakası yoktur. Demek bu da girmiş işin içerisine. Süleyman Uludağ şeyi ne o? Dalı tasavvuftur kendisinin. Uludağ Üniversitesi'nde normalde tasavvuf profesörü, hatta Uludağ Tasavvuf Kürsüsü Başkanıydı en son. Sonra şeye bıraktı, Mustafa neydi? Kara'ya bıraktı. Mustafa Kara'nın hocasıdır. Ama demek ki o da girmiş. İlk defa burada bunu gördüm. Ya ama normalde Reşit Rıza'yı çok iyi biliyorum. Fazlur Rahman'ı çok iyi biliyorum. Bunlar aynı silsileden. Yani bu Abduh'un silsilesi bunlar. Reşit Rıza da e, şey de ne o? Öbür Fazlur Rahman da o aynı silsile.